İsmim Hakan Güler. İstanbul'da e, iş adamıyım. E, otomotiv e, galerisi şirketim var. E, arkadaşımla birlikte İstanbul'dan Malatya'ya e, bir araç satın almak için geldik. Üzerimizde yüz elli bin dolar nakit para ile. Sonrasında e, burada e, bir otele yerleştik. Sonrasında paramızı otelin odamızdaki kasasının içerisine koyduk. Kasa sonrasında çalışmadı. Sonrasında e, resepsiyon aramamız üzerine e, yeni bir e, kasa getireceklerini söylediler. Sonrasında kasayı e, kasadaki paraları çıkartıp diğer kasaya koyduğumuz esnada e, arkadaşlar, e, oradaki bize yardımcı olan arkadaş bu parayı gördü. Sonrasında e, içe, e, biz yemek yemek için dışarı çıktık otelden. E, bu arada biz parayı kasaya koyarken de bu paraların videosunu da çektik. Yarın hani herhangi bir problemle karşılaşmamak için. Sonrasında e, biz otelden yemek yemek için dışarı ayrıldık. Sonrasında geldiğimizde tekrar kasayı, kasayı kontrol etmedik. Sabah dokuzda e, uyandığımızda otelden çıkış yapmak istediğimizde kasanın olmadığını fark ettik. Sonrasında yüz elli beşi arayıp durumu izah ettik. Sonrasında polisler geldi, olay yeri inceleme bir sürü ekipler geldi. Ve sonrasında e, bir olayın gerçekliğini anladık. E, bu parayı e, alan arkadaş otelin kendi çalışanı. E, bu parayın, bu paranın e, belli bir kısmını arkadaşlarına dağıtıyor. Sonrasında e, ufak bir kısmını ailesinin yanına bırakıyor ve e, kendisi teslim oluyor. Aslında e, burada ufak bir para olduğunu söylüyor ve sürekli inkar etmesine rağmen e, emniyet güçlerinin yardımı vesilesiyle şu anda paramızın yaklaşık yüz on dört bin dolarını e, emniyet güçleri tespit etti ve şu anda e, emin ellerde. Kalan otuz altı bin dolarımız henüz kayıp. E, biz de şu anda bununla alakalı her türlü şikayette bulunacağız. E, her türlü e, Polisten de yeterlice destek desteği de aldık. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Hala otuz altı bin dolarımız kayıp ve e, bu şekilde. Biz görüntüyü izleyemedik. Polisler kendileri izlediler ve bildiğimiz kadarıyla şu anda dört kişi e, gözaltında dünden beri. Şu anda dört kişi e, mahkemede zaten şu anda savcı veya hakim karşısına çıkacak bugün. E, bu şekilde. Yok hayır, bir kişi otel çalışanı, bir kişi şahsın babası, diğer ikisi de arkadaşın parayı böldüğü arkadaşları.